Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'da fakir hesabımı ilerletmeye çalışacağım. İlerletmeye çalışacağım yani, öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi 3500 kupa neredeyse. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi yükseltecek karakter var mı? Yok. Evet.
Yeah.
Bütün karakterler de güçlü. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir hesap işte. Şöyle hesap. <laughs> Yani şimdi
Don't mess with the bull.
bir karakter seçip gireceğim.
I'm in charge.
Evet. Hangi oyun moduna girdim ben de bilmiyorum. Görmedim yani. Ana şeye
Live strong as the mountains.
ödül avına girmişim, bütün karakterler aynı olana. Oyun modunun ismini unuttum, neyse. Başladık.
My mind is clear.
Vur vur vur. Vur vur. Ha, vur. Vur vur. Ya vur. Lan vur vur.
Arr, the spirits are calling my name.
Mayın attım şuraya arkadaşlar.
Live strong as the mountains.
Bu arada bu hesap fakir olduğu için çoğunlukla karakter, yani diğer oyuncular bot oluyor. Bunu da söyleyeyim dedim. Sadece kendi eklediğimiz arkadaşlarımız belki bot olmuyor. Öyle söyleyeyim. Vur vur vur.
There is no end, only new beginnings.
Heh. Mayını attığım gibi geberdim.
Live strong as the mountains.
Bu ne? Bu nasıl iş lan? Bu takımdaki herkes salak bot oldu artık. Vallahi yemin ediyorum.
Let your spirit soar.
Heh, kazandık. Çıkayım ben. Evet, 9 oyuncu olmuşuz. Çıkayım.
Super rare.
Boktan bir star hediyesi, yine bir şey çıkmadı. Şimdi başka bir oyun moduna girmeyi düşünüyorum. Neye gireyim?
Time for trouble.
Duello'ya gireyim, evet. Gireyim. <laughs> Ay. Heh, girdik arkadaşlar. Yüklendi. Niye anlatıyorsam burada. <laughs> Neyse arkadaşlar, girdik.
Don't mess with the bull!
Bakın herkese tek atacağım şimdi bul ile. Colt Shelly falan gelmeyecek, görün. Evet arkadaşlar. Edgar orada kesin. Evet. Gördüğünüz gibi 2 attım. <laughs> Neyse. Şimdi çalıya oradan gidiyor.
Angry Bull!
Bak akıl oyunu oynuyor kesin o bot. Ben de bot gibi davranıyorum ha. Mal gibi. Ben de bir de akıllı oyunu oynuyor arkadaşlar. Şuna bakın şuna. Benim taktiğim şu arkadaşlar. Böyle botları köşeye kıstırarak tek atabiliriz. Gördüğünüz gibi kıstırdık köşeye. Böyle oluyor ancak yani. Şimdi bir tek kol kaldı. Bu da zor olmayacak. Şimdi buldozeri attım. Evet arkadaşlar. Evet.
No, I'm in charge.
Gördüğünüz gibi. Kazandık. Şimdi karakter değiştirmeyi
Epic.
boktan star hediyesini de alayım. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Çok normal, alışığız. Hiç efsanevi çıkmadığı için.
Super rare.
Buradan da alayım. Kesin efsanevi çıkmayacak. Çıkmadı. Evet, rozet çıktı. Rozet de ne işe yararsa artık yani. Şimdi bir maç daha oynayayım. Sıcak bölge oynayayım. Ben karakterimi şimdiden belirledim. Mr. P seçeceğim arkadaşlar. Evet, Mr. P seçtim. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu fakir hesabı bu part 1'i tabi. Bu videoya sadece bir like gelirse sonraki videolarda da bu hesabı ilerletmeyi düşünüyorum. Evet. Şimdi ben kafayı taktım. Bot olsa da tehlikeli olabilir yani. Evet. Vur vur vur. Heh. Ya aksesuara basayım. Basamadan öldü zaten. Bizim buradan da uçak geçiyor şu an. Evet. Bastım aksesuara. Gene yaramayacak ama. Vurayım şu. Aldı zaten şimdi. Gene bir şey olmadı. Altta gene şu Mr. P'yi, yani Mr. P olan şu Dynamite'ı geberttik. Şimdi Birazcık gücümü gösterme zamanı. Şimdi birden değil de yani. Arda arda şimdi yani kendimi çok şey yapmayayım yani. Çok egom yükselmesin şimdi. Evet. <laughs> Sıcak paketleri çekti. Max gitti. Hemen çıkayım şuna. Arkadaşlar yıldız oyuncu olmuşuz yine. Mükemmel. Mükemmel arkadaşlar, kazandık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Dediğim gibi bu hesabı ilerletmeyi düşünüyorum sonraki videolarda. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.